Soru
Selamünaleyküm.
Ya of
sıralamamız var mı ya?
<laughs> Ha?
ya.
Soru sıralamamız.
Yok ya, kafasına göre takılır o ya.
Evet, kafama göre.
Bağlan şey yap. Sıralamayı kendi içinde yap.
Ne yapıyoruz şimdi? Hanımefendi, önce bir açılışımızı yapabilir misin?
Meraklı Çift kanalımıza hoş geldin.
Hayır.
Yapamıyor musun? Ben mi yapıyorum? Onu da ben yapayım.
Ama Aylin şu an evet gösteriyor bize.
Yaklaş azıcık, yaklaş ya. Evet, evet'i gösteriyor her şeydeki. Ya koysana masaya, niye öyle duruyor?
Heyecanlandık.
Heyecanlandım ya.
Helecanlandım. Helecan. Başlıyoruz. 3, 2, 1, 5 kayıt.
Evet.
Beni mi bekliyorsun? Ha iyi, tamam.
Evet.
O zaman Meraklı Çift kanalımıza hoş geldiniz.
Tamam.
Yepyeni bir...
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Şimdi sıra sorularda.
<laughs> Bu. Tamam baştan. Heh, hadi.
Soruyorum.
Baştan lan kanalı açalım bir.
<laughs> Açmadık.
<laughs> Kanalı açmadan soruyu patlatıyor ya.
Bir konudan bahsedelim falan.
Ha? Güzel. Konudan bahsedelim. Ne yapacağımızdan bahsedelim.
Evet, konumuz nedir? Anlatın.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İlk defa bizi yan yana görüyor olabilirsiniz. Bugün bir değişiklik yapıyoruz.
Evet. Biz Meraklı Çift. Meşhur Meraklı Çift biziz.
<laughs> Ama meşhuruz.
Meşhuruz.
<laughs>
Sonuç olarak.
İsimleriniz neler?
Ben Aylin.
Aylin.
Düşündüm abi.
Yok, önce kendimi söyleyecektim. Sonra dedim eşeklik olmasın.
Hanımefendilere öncelik.
Önce bayana öncelik verelim, hanımefendimize öncelik verelim dedim.
Böyle bayan demedim.
Eşime öncelik verdim.
Seni hayır yok, linç edebilirler bayan konusunda.
Linç ya kim ne? Benim içimi biliyor, kalbim temiz. Eşim Aylin, eşi Önder.
<laughs> Bir bütün olarak meraklı çift oluyoruz.
<laughs> Evet. Açık Göz ailesi.
Evet, şu an oyunumuzun kuralları neler?
Kural mural yok. Bam bam bam.
Evet.
<laughs> Bize öyle. Soru cevap. Kardeşim bize gizli gizli sorular hazırlamış. Aynı anda cevaplayacağız. Soruları bize göstermiyor hiçbir şekilde.
Evet.
O soracak. Biz de evet veya hayır diyeceğiz. Ve ona göre zaten formatımız bu şekilde ilerleyecek. Bakalım ne olacak. Biz de bunu yalan söylemeyelim. İnternetten görmüştük. Ünlü bir çiftten. Yok, kimden gördük biz bunu? Sen söylemiştin bize, izlettirmiştin. Kimdi o?
Söyleyemem, reklam olur.
Reklam mı oluyor? Aa, arkada tabii kardeşim Seli Açıkgöz.
<laughs>
Aylin Hanım'ın görümcesi olur kendileri.
Aynen. Benim de kız kardeşim.
Aylin Hanım'ın görümcesi.
Evet.
Evet. Sorular gelecek yavaş yavaş. Biz de dürüst bir şekilde, düzgün bir şekilde cevap vereceğiz.
Evet ve hayır diyecek.
Evet veya hayır diye cevap vereceğiz ve bu şekilde ilerleyeceğiz.
İnşallah. Soruya bağlı.
Bakacağız. Soruya bağlı, evet, orada bir şeyler de olabilir.
Evet, başlıyorum. Birinci sorumuz. Hayatında hiç havuza işedin mi?
Ama saymadınız ki nasıl olacak, direkt patlatıyorsun. 3, 2,
3, 2, 1
Direkt cevap ver.
1 diyecek ki.
diyeceğim.
Aynı anda kaldıracağız ki.
Olsun, tamam, devam ediyoruz. Başa sarıyoruz.
Tamam.
Soru 1. Hayatında hiç havuza işedin mi? 3, 2, 1. <laughs> Ya.
Nasıl ya?
Bayağı çişim gelmişti, salmıştım. Küçüktüm o zamanlar, anlamıyordum.
O nasıl yaptı?
Ama ben biliyorum bak, suda klor var. Mesela örnek veriyorum, gittiğim yeri söyleyeyim.
Ama renk değişiyor diyorlar hep.
Ya o hikaye ben denedim kaç kere, hiç rengi değişmiyor. Niye değişmiyor onu da anlatayım bak baştan söyleyeyim.
Böyle uzak.
Ya ama siz yapmayın. Yani biz küçükken yaptık ama yapmayın. Şöyle oluyor. Şimdi biz meşhur bir parka gittik. Su parkına, isim vermiyoruz. İstanbul'dayız. İki tane park var. Biz bunlardan ikisine de gittik.
Aqualar.
İkisine de denedik. Adamlar kloru basmışlar. Artık var böyle ağzımız burnumuz yanıyor. Çamaşır suyu gibi kokuyor zaten. Su orada salsan da salmasan.
Çişi mi geldi sonra? <chuckles>
Ya zaten sıcak hava. Serinlemek için girince orada bir sıcak soğuk kaynaşması olunca içeriden böyle bir ateşim oldu. Ulan tuvalete gidene kadar baktım havuzda uzak. Dayanamadım. Çekildim köşeye. Saldım. Ondan sonra çıktım.
Neyse, Aylin gerçek yüzünü görmüş oluyor.
Ama küçüktüm o zamanlar. Bundan yaklaşık 10 sene falan oldu. Düşün yani.
Küçük mü 10 sene?
10 sene ben büyüğüm ama.
<chuckles> Sen 40 yaşında.
40 yaşında ben büyüğüm.
<laughs>
Ben küçüğüm be.
<laughs> Tamam. O zaman soru 2.
40 değil.
Hı hı.
Hayatında hiç burnunu karıştırıp yedin mi? 3, 2, 1.
<laughs>
Yedin mi?
Karıştırıp yedin mi? Ama burada
Tadına bakmıştım var. Yemek sayılmaz değil mi o?
Yedin, saçmalama.
Ben tadına bak. Vallahi baktım tadına. Ya aslında teknik olarak diyemiyor musun?
Sümük.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Teknik olarak zaten yiyorsun bunu. Nasıl?
Nasıl?
Şimdi biraz <laughs> iğrenç bir kanal olmaya başladık. Şöyle oluyor.
Meraklı çiftin gerçek yüzü.
Bak genz böyle yapınca genzine gidiyor ya.
Evet.
Onu çıkartıp o balgamı tükürüyor musun? Tükürmüyorsun, yutuyorsun. Bu tüküremiyorsun çünkü yutuyorsun.
Tüküremiyorum.
Zaten o çektiği şey aslında sümüğün ta kendisi.
Hayat boyu sümüğümü yemişim.
Evet, tükürmüyorsun, yiyorsun. Bu teknik olarak böyle ama ben tadına da bakmıştım var yani biliyorum.
Nasıl bir şey?
<laughs> Altını çizdim.
Ekşi. <laughs>
<laughs> İnanmıyorum.
Evet.
Neyse.
Oldu o zaman.
Soru 3. Eşinizi mafyanın kaçırdığını düşünün. Ya sizin canınız ya onun canı dediler. Canınızı verir misiniz? 3, 2, 1.
Hayır diyor ya. O hayır dedi. Ben verdim gitti. Ben çok seviyorum işte.
Şaka ya şaka.
Ha.
<laughs>
Sen videonun öncesini görmediniz ama siz. Eşinizi mafya kaçırırsa hemen <laughs> doğaya çaktım. <laughs> Ama evet.
Onu izleyince gör.
Veririm. Ben seviyorum yani.
Kameralara oynuyor.
Seviyorum, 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 seviyorum ben onu seviyorum.
Kameralara oynuyor. Ya ama öyle bir şey karşısında
O zaman
İnşallah kimsenin başına gelmez.
kalmayalım.
Yani mafyada da pek bir işimiz yok ama zaten o kadar da paramız yok, bizi kaçırmazlar ya.
Ya o ya sen ya ben ya o.
geri getirirler.
Ee,
O zaman diğer soruya geçiyorum.
geç bakalım.
Paraya ihtiyacınız var. Böbreğinizi para karşılığı satar mıydınız?
Kaça? Kaç para? <laughs> Ona göre kaç para verecekler?
Herhangi bir meblağ. 3,
Ya normalin
Mevla şimdi bir dakika dur,
2,
üstünde.
sayma bir.
Dur, normalin üstünde tamam mı?
Şöyle söyleyeyim. Bak şimdi normal üstüyse ben iki böbreği de veririm. Oradan diyaliz merkezine gider. <laughs> Orada hallet, tamam hadi say.
3, 2, 1.
İkisi de evet.
<laughs> Oğlum para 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 hazır.
Siz iyi ki evlenmişsiniz.
Para bu hayatta her şey.
Bak her şey para değil ama
Her şey para.
O zaman bir değişik versiyonunu sor.
para her şey. Yok tam tersiydi lan. Bu hayatta para her şey değil ama her şey para.
<laughs> Tamam, peki oldu.
Düzelttik orayı. Ama bir dakika dur ya, karıştırayım şunu.
Sloganımız hazır.
Dolganımı karıştırayım.
Dur ben de karıştırayım ya. 2 saattir ona bakıp bakıp duruyorum.
Ondan sonra içeceğiz. Aynen ya, geldi içemiyoruz da.
Ben içiyorum vallahi.
Burada seyircimiz Dolgana ben yaptım. Ben yaptım.
Ben
Dolgana. De yalan de.
Doğru.
Evet.
bir de onaylatıyor.
Evet. <laughs> Evet kaldı ya. Ben mi yaptım?
Evet.
Evet.
Bir değişik soru daha var. Buna benzer. Yani bir önceki sorumuza benziyor.
Böbrek satmalı gene mi?
Evet olanı. Para karşılığı olan.
Ne vereceğiz gene? Ne satıyor?
Evet.
<laughs> Paraysa evet.
<laughs> Para varsa evet.
Aa, kaşığı nereye koydun?
Söylüyorum.
Kamera arkası.
Aa, kaşığı. Kamera arkasına koydu kaşığı.
Kesiyoruz burayı. Abi ya burayı kesin kesiyoruz.
<laughs> Okey. Yo yo. Tamam.
200 bin lira verseler böcek dolusu bir tabağa yer misiniz?
Ama bir şey yapsaydık da.
3, 2, 1.
Asla.
Ben yerim.
Nasıl ya?
Para olsun yeter.
Ama şöyle. Onu güzel kavuracaksın böyle soslayacaksın.
Öyle bir şey yok. Canlı böcekler var.
Öyle mi? Yo o zaman hayır.
Aha geçti artık.
Yemem.
<laughs> Yersin sen.
<laughs> Yiyeceksin artık.
200 bin lira ya, 200 bin lira da az. Bir, iki buçuk yani böyle.
Milyon.
He. 500 bin liraya anlaşırız onu. 500'e kapatırız.
Evet. Bu bir değişik bir soru. Yani sizin için, çift olduğunuz için tabii.
O zaman.
Hayatınızda hiç eski sevgilinizi stalkladınız mı? 3, 2, 1.
<laughs> Ya ama direkt kaldırsak ne olur ya.
Arka ne kadar meraklı stalklamaya ya.
Hadi bir daha sor tamam. Burayı kesersin.
Hayatınızda hiç eski sevgilinizi? <laughs> Ya soru gelmedi. <laughs> Eski sevgilinizi?
Eski sevgilinizi stalkladınız mı hiç yani?
Evet. Saymana gerek kalmadı. Zaten aldık.
<laughs> Evet. Hadi yine iyisiniz.
Hangisini? <laughs> Mesela hangilerini?
Hangisi? Ya fark etmiyor ya.
Ya bunun hesabı vardı, ben biliyorum ya. Biz Meraklı Çift'i onun hesabından çevirdik.
Ya ben
Bu <laughs> bak neydi, DBYL bilmem ne.
İşimize yaradı mı yaradı.
Yaradı. Tabii sadece bizim işimize yaramadı ha. Ben biliyorum, bunun arkadaşları da şifreleri almışlar.
Evet.
Onlar da sevgilileri stokluyordu.
<laughs>
İsim
Evet
Bayağı stalk
vermiyorum.
ya.
kanalı.
Stok kanalı.
Şu anda bir çakma hesabım yok ve kimseyi stalklayamıyorum.
Şifreleri değiştirdim. Kendi adımıza koyduk. Ondan sonra Meraklı Çift yaptık kanalı. Vallahi Instagram hesabımız Meraklı Çift olarak kaldı yani. Ama eskiden o stalk kanalıydı.
Bu tam sizin sorunuz. Şimdiden uyarı veriyorum. 3, 2, 1 demeden cevaplamıyoruz.
O zaman içiyoruz.
Tamam.
Sabah kahvaltısında akşam yemeğini düşünüyor musunuz?
<laughs> Hı.
Yerken yani.
Sabah yemek yerken akşam ne yiyeceğimi düşünüyorum.
Düşünüyor musunuz? Sabah kahvaltı yaparken akşam yemeğini de
Tamam, kahvaltı yaparken akşam ne yiyeceğim?
Evet.
düşünüyor musunuz?
Hı.
3, 2, 1.
Evet.
<laughs>
Ben akşamı değil, ben arada öğleni, ikindiyi.
Biz bir hafta planlı bizim yiyeceğimiz.
Yani ne yiyeceğim ben hepsini tek tek.
Aylin kaldırmadan evet demesi.
Yani şöyle bir şey. Ben burada
Ama ben sana evet dedim ama ona gibi oldu.
böyle yumurta yerken oradan zeytini kesiyorum. <laughs> O derece.
Evet, yemek konusunda Bir dünya markasıyız bence.
Evet.
Mutfağın önünden geçip kilo alan insanlarsınız.
Yok, geçerken silip süpürüyoruz biz.
Yo, direkt giriyoruz, yiyoruz, sonra çıkıyoruz.
Bu da biraz şimdi kahvaltıdan sonra kötü oldu ama. Geliyor soru. Dışkınızı yaptıktan sonra arkanızı dönüp baktınız mı hiç?
Evet.
<laughs> 3, 2, 1.
<laughs> Ya.
<laughs> Hayır ya.
Sen bakmıyor musun?
Neden bakayım?
Niye?
Niye bakmıyorsun?
Bu sıçmıyormuş gibi konuşuyor ya.
<laughs> Direkt sifona basıyorum.
Sağlık açısından da bu iyi bir şey.
Ya bak ben bakıyor sağlık açısından falan hikaye. Ben bakıyorum bazen orada oluyor, bazen olmuyor, bazen yapmadım mı diyorum, <laughs> yaptım da nereye gitti bu? Yaptığımı hissediyorum, dönüyorum bakıyorum yok. <laughs> Lan diyorum nereye gitti?
O gizli dışkı.
Gizli dışkı var, komando falan vardı, onları okumuştum ben.
<laughs> Dışkıların.
Ama o bana oluyor. Anlattıklarımın 3-4 tanesi bana oluyor.
<laughs> Bakıyorum yok diyor.
Öyle bir muhabbet var.
Komando.
Ha bakıyorum yok ya.
Bok çeşitleri, internet, Google'a girin.
Bazen de inatçısı da var. Şifona basıyorsun gitmiyor.
<laughs>
İkinci şifon dolana kadar bekliyorsun. <laughs> Onun neler neler geliyor şey. Ulan bir de misafirlikteysen var ya bir ter basıyor adamı. Peçeteyi basıyorsun üstüne. <laughs> Fırçayı basıyorsun.
Ya bizim fırçalık o yüzden mi peçete?
<laughs> Olabilir. O gitmediği zamanlarda oluyor. <laughs> Bilmiyorum yapmışlar.
Fırça kesinlikle götürmüyor. Şifona basman lazım.
Aa basıyoruz olmuyor.
Fırçayla itiyor mu?
<laughs>
Ben diyorum ki bu niye peçete oluyor?
Abi çorba karıştırır gibi.
Yapmışlar. Yaparlar. O misafirler yapıyor. <laughs> Misafirler yapıyor.
O zaman diğer sorumuz.
Evet yeni sorumuz.
Birinin dedikodusunu yaparken yakalandığınız oldu mu? 3,
Nasıl? Bir dakika soruyu tam böyle bir şey yapalım da.
2, 1. Yani birinin dedikodusunu yapıyorsun.
Tamam.
Sonrasında o dedikodusunu yaptığın kişiye yakalanıyor musunuz? Ya sonrasında ya da o an.
Yani hatırlamıyorum ama yakalanmışlığım vardır belki.
Kaldırayım mı?
Kaldırabilirsiniz.
Kaldırayım ben. Yakalanmışlığım belki vardır.
Zannet yok.
Hatırlamıyorum.
O zaman ikisi aynı
Dedikodu.
Yakalansaydım unutmazdım.
anda kaldı. <laughs>
Kötü bir duygu.
Biz dedikodu yapmıyoruz. Biz olanı konuşuyoruz.
Olanı konuşuyor.
<laughs> O yüzden yakalanıp yakalanmadım bilmiyorum. Olanı konuşuyoruz.
Çok şükür yakalanmadım.
Kesin yakalandı bu. Var ya, ben sana söyleyeyim.
Yakalanmamış. Bilmiyorum yakalandım mı?
O zaman diğer soruya geçelim. Hiç para vermeden toplu taşıma araçlarından birini kaçak kullandınız mı?
<laughs> Ben hiç para vermiyorum ki.
3, 2, 1.
<laughs>
<laughs> Kaçak öğrenci akbiliyle geziyor.
Evet.
<laughs>
Ben mi? Sen mi? Benim akbilimi almış.
Senin akbiliyle.
Bak olayı anlatayım dur. Bak çok güzel bir olay. Öğrenci akbilim var. Sera dedi ki abi ben işe gidiyorum. Ben metrobüs kullanmıyorum yani otobüs metrobüs kullanmıyorum. Sera dedi ki abi ben işe gidiyorum. Ben kullanayım mı? Dedim al kullan. Ne diyorsa dedim hani öğrenci kartı sen de tipinde küçük öğrenci gibi şey yaparız gidersin. Böyle bir iki hafta kullandı. Bir gün beni arıyor. Abi ne oldu? Şeyi aldılar.
Kartı.
Kartı nasıl aldılar? Anlatışa bak. Metrobüs köprüsüne gittim. Yukarıya çıktım. Güvenlik orada kontrol yapıyordu. İnsanların hani Şu şeylerin indirimli ötenlerin şeyine bakıyor. Kimliğine. Bir iki dolandım. Belki çevirmez diye gittim, çevirdi. <laughs> Dedim gerizekalı. Aşağıda otobüs durağı var.
Bir.
Bin otobüse bir sonraki durakta in. Sanki para veriyorsun. 1 lira basıyorsun zaten. İn aşağı otobüs durağına, bir sonraki durağa git.
Ama o daha tehlikeli.
Orada bin adam.
Otobüsteki daha tehlikeli.
Ya anlamıyor.
Basacaksın ama otobüste. <chuckles>
Ama abim dedi ki zaten keşke binmeseydin hiç.
Otobüste basıyorsun, geçiyorsun.
<laughs> Hiç eve gelmeseydin.
Aynen değil mi yani? Hiç değil mi?
Hiç eve gelme.
Aşağı in, otobüse bin git veya ne bir başka bir şey. Ben otobüs diye bir şey var.
Çabuk kabullendim ama.
Evet.
Ya ben de okula giderken şey yapıyordum.
95 lira bana itelediler sadece.
Basmıyordum. Yani çok kalabalık oluyordu. Arka kapıdan bindiğimiz zaman akbili uzatıyorsun bazen gelmiyor falan.
Ha, her öğrenci yaptı.
<chuckles> Ya o ihtimali düşünerekten vermiyordum.
Küçükken ne yaptım biliyor musun? Bak Bakırköy'e gidiyoruz gezmeye, okuldan kaçmışız. Bakırköy'e gidiyoruz. O zaman cebimizde tabii para var ama hani Bakırköy'de yiyeceğiz. Gidiyorduk minibüsçüye dur.
Ya he he para var. <chuckles>
Yiyeceği para var.
Ha, yiyeceğim para var ya. O zamanki de 5 lira 10 lira küçük lise.
Yol param mı yok benim? <chuckles>
Gittim minibüsçüye. Gidiyorduk böyle Ali ile beraber. Ali de var orada. Abi diyorduk bizim paramız yok.
Hayata 5 dakika mola.
Paramız yok. Şeye kadar gelebilir miyiz hani? Bakırköy'e kadar gelebilir miyiz diyorduk. Biniyorduk gidiyorduk. Bazen de bakıyorduk böyle çok kalabalık. Biniyorduk gidip en arka köşe koltuğa oturuyorduk. <laughs> Kendimizi pusuyorduk sanki bizi görmüyor adam. Görüyordu ama ses çıkarmıyordu. Küçüğüz biz de akıl dermiyor.
Yani.
Ama yapmışım, Allah affetsin.
Allah affetsin yalnız.
Tüm kul hakkına girmiş olduk ama işte.
Yapmışlığımız var yani. Girmişiz.
Evet. Diğeri.
Şimdi yapıyor muyuz?
Asla.
Katiyen asla öyle bir şey yok. Çünkü kullanmıyoruz.
Korona var.
Kullansak gene yaparız yani. <laughs> Kullanmıyoruz.
Şartlar el
Allah'tan
<laughs>
verirse.
kullanmıyorsun.
Şartlardan dolayı kullanmıyoruz.
<chuckles>
Servisimiz var, o var, bu var, gidip geliyoruz.
Ve diğer soru.
Gelsin.
Su içtikten sonra bardağı temiz bardakların arasına koyduğunuz oldu mu?
Çevir.
3, 2, 1.
<laughs> Ama şu sayılıyor mu bak? Suyu içtim.
Yakaladım.
Yakalamana gerek yok ama bak niye ıslak?
<chuckles> Ama ben bilmiyorum. Ben o bardakların hep temiz olduğunu zannediyordum.
Ama temiz. Bak anlattırmıyorsunuz ki.
<chuckles>
Ben şimdi suyu içtim.
Evet.
İçtikten sonra musluğu açtım. Pıt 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 çalkaladım. Ondan sonra aldım. Böyle iki sirkeledim. Gittim bardakın arasına koyuyorum.
Allah'tan o zamanlar korona yoktu. Ben fark ettim. Koronaya kadar hallettik bu işi.
Ama ben yaptım ama oldu bir kere.
Sonuç olarak yapmış.
Hı.
Ve
Su sonuçta bir şey değil ki.
son sorunun bir öncesi diyelim. <laughs>
<chuckles>
Hiç altınıza kaçırdınız mı? 3, 2, 1.
Bir saniye ya.
Yaptım. Ki o ilkokul zamanında tamam yani sonuçta
Ya küçükken
Genel olarak.
ilkokulda yapmıyordum.
ilkokul ben
Aykut yapıyordu ben.
Cevap vermeden konuşuyor.
8. sınıfta aynen cevap niye vermiyorsun?
Hayır mı diyeyim ama yani
Hiç yapmadım altı bir şey diyeceğim. Hiç altına işemedim mi?
bir şey işledim ama bir şey diyeceğim.
Ben buna güvenmiyorum ha.
Tamam işiyorsun ama hani okula başladıktan sonra işledim mi
Ben buna güvenmiyorum.
Ya okulu geç, ben okulda işledim.
acaba? Anne telefon joker hakkımı kullanabilir miyim?
Bak şimdi şeyi geç, okulu geç.
<chuckles>
Sen ben okulda işledim söylüyorum. Seda mesela yanımda gülerken işedi.
Okulda da mı işedin? Yok
Onu da biliyorum.
Abi.
arkadaş.
Onu da
<chuckles> Yok
Burayı
işlettirdim gülerken.
ben
kesiyoruz.
Hiç mi ama dışarıda oyun oynarken, top
çok şükür.
Bezine de mi yapmadın?
oynarken, bahçeye gittiğinde.
Ne yaparken?
Bezine de mi yapmadın?
Ya bez değil ya.
<chuckles> Ya bilerek hayır yok olmadı.
Kendini bilip de altına işemekten bahsediyorum.
Cidden olmadı.
Bilerek zaten yapmıyorsun, altına
Kaç.
Ama o kadar sıkışmadım demek ki ben.
kaçırıyorsun. Hiç mi sıkışmıyor? Bu kadınları anlamıyorum ben ya.
Ya bebek küçükken yaptım tam hep herkes yapıyordu. Uyurken falan da kaçırıyordum.
Uyurken onlar gel onu zaten bilmiyorsun.
Ha onun dışında.
Onundan dışından bahsediyorum.
O Ha, tabii ki de yapmadım. Cidden yapmadım. Al.
Ama bazen de yaptım ben, söylüyorum, ben çişim geliyor, ben havuza işiyorum <laughs> ya yaptım mı diye ya.
Ya sen yaptın mı? Ama sen çok çişini. Sen kesin yapmışsındır. Cidden yapmadım ya.
Yaptım vallahi yapılır ya, yapılır ya, yapılmaz ya.
Yok. Vallahi yapmadım. Vallahi yapmadım.
Ha yaparsın ya. Seda yapmışlığı var, Seda'ya inkar edemez.
<laughs> Beni saymıyoruz.
Niye?
<laughs> Ben...
<laughs> Bak şu an kıvranıyor şu anda.
Düzenli olarak yapıyor.
Kamerada gözükmüyor ama kıvranıyor da. Sal sal.
Çişi geldi.
Şş, görmüyor kimse, sal. <laughs> Ya salla.
Evet, son soru.
<laughs> Zıplıyor. Son soru. Sor.
Son soru. Hanginiz daha vicdansız? 3, 2, 1. Bunu normal cevaplıyoruz.
O ne demek ya?
Ben vicdansızım ama Aylin daha vicdansız. Bak söylüyorum o yazmadan.
Yok ben vicdanlıyım diyecektim ama neyi kaldırmam <laughs>
Nasıl vicdanlısın?
Buna
Ben
gerektiğini bilmiyorum.
normal cevap vereceğiz.
senin bir olayına şahit oldum. Vicdansızsın ya.
Hangi?
Bir arkadaşının gelmişini geçmişini iş ortada konu yokken aldı. Yüzüne yüzüne vura vura. Instagram
Ama beni sinir etti.
tamam da o ya sinir ayrı, vicdansızlık ayrı ya o. Normal insanlara karşı vicdan var mı? Evet, vicdanlıyım.
Şartlar normal değildi o zaman.
Tamam hadi öyle olsun. Bir kadarcık mı?
Şimdilik bu kadar. Bir diğer sorular ve videoya devam
Aa, ben de bir sürü soru var
Bir
ki.
sandım ya.
sonraki oyunumuzda
Şimdi bir soruları biz sana soralım.
Yok yok.
Soralım soralım.
görüşmek üzere.
Telefonu ver, sana soruları soralım. Evet mi hayır mı?
Evet, kanalınızı kapatın.
Evet. Meraklı Çift kanalına abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğendiğinize dair orada bir şey var böyle parmak.
<laughs> Bele.
Böyle böyle.
Beğen, takip et, yorum yap.
Böyle. Aynen bir şeyler yap. Bu sorulara siz de cevap vermek istiyorsanız aynen yapabilirsiniz.
Merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirler.
Artı sorularınız varsa siz de sorun. Biz gene onları bir video olarak çekelim.
Evet, olabilir.
Bakalım. Seda gene düzenlesin. Bize versin. Biz bilmeden cevaplayalım.
Okey, teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Bye.